AJANCAM programı, C A D çizim bölümü, C A M yerleşim bölümü ve Ajan Pipe boru açılımlarının hesaplandığı program olmak üzere üç bölümden oluşmaktadır. Bu videoda otomatik yerleşimi inceleyeceğiz. Öncelikle C A M bölümüne girilir. Buradan yeni iş sekmesi seçilir. Açılan pencerede resimde de görüldüğü gibi levha genişlik uzunluk bilgileri, levha kalınlık bilgileri, malzeme cinsi ve kesim amperi belirtilir. Makinenizde keseceğiniz malzeme cinsi, kesim kalınlığı ve amper bilgileri ile birebir olmak zorundadır. Aksi takdirde ölçüleriniz yanlış çıkar. Malzeme cinsi stil siyah saç, stin stil paslanmaz, alüminyum, örneğin stil seçeceğim bu projede. Kesim amperi, makinenizde kesim yapacağınız amper, yüz otuz amperi kullanacağım ve saç kalınlığını belirtiyorum. Levha uzunluk ve genişlik ölçümü giriyorum. İleri sekmesini seçiyorum. Burada görmüş olduğunuz kenar boşlukları resimdeki gibi parçalar arası mesafe yerleşimde uygulanacak. Biliyorsunuz her saç gönyede gelmeyebilir. Güvenlik açısından dörder milimetre boşluk bırakarak yerleşimi yap diyorum programa. Parçalar arasında da altı milim boşluk bırakarak yerleşim yap diyorum. İleri sekmesini seçiyorum. Burada görmüş olduğunuz kesim yolu stratejileri mevcuttur. Yerleşiminiz için uygun olan kesim yolunu stratejisini belirtebilirsiniz. Serbest kerf yanında bulunan standart kerf kullan kutucuğu her zaman seçili olmalıdır. Bu torcun ucundan çıkacak ışın kalınlığını ifade etmektedir. Işın kalınlığı bizim makinede kesim yaparken geometrinin ortasından geçmektedir. AJANCAM programı şunu yapmaktadır. Örneğin siz yüzde yüz bir kare kesecekseniz ve kerf miktarı bakın burada ikiymiş. Sizin şeklinizi otomatik olarak kerf miktarı kadar offsetlemektedir. Yani şeklinizi yüz ikiye yüz iki olarak yapmaktadır. Makine bunu kestiği zaman parçanızı birebir ölçüsünde yüzde yüz olarak almaktasınız. Burada dış şekil ve iç şekil olmak üzere giriş çıkış ayarları mevcuttur. Bunu C A M bölümünde parçaların üzerinde uygulayarak, görerek de ayarlayabilirsiniz. Uygula sekmesini seçiyorum. Bilgisayarınızda yerleş parçalarınızın kayıtlı olduğu adresi gidiyorsunuz. Örneğin Autonext klasöründe bakın parçalarım geldi. Parçanın üzerinde mouse ile sol klik, çift klik yaparak parçayı kesim listesine atabilirsiniz. Ya da parçanız seçiliyken şekil ekle butonunu seçebilirsiniz. Ya da örneğin tek tek seçim yapıp vakit kaybetmektense geliyorum, delete ile sildim. Kontrol A ile tüm parçaları seçtim bakın. Ve şekil ekle butonunu tıkladım. Program otomatik olarak tüm parçalarımı seçtiğim kesim listeme attı.
Burada benden adet bilgileri istemektedir. Örneğin bu parçadan bana yedi tane lazım. Bundan dört tane istiyorum. Bundan da on tane istiyorum. Burada göreceğiniz otomatik yerleşim sekmesine tıklıyorum. Bakınız, program otomatik olarak bu şekilde bir yerleşim yaptı. İsterseniz bu yerleşime soldaki bulunan taşıma, kopyalama gibi komutlarla müdahalede bulunabilirsiniz. Bunların tek tek anlatımlarını sitemizde bulabilirsiniz. Takım yolu giriş çıkış ayarlarına girip parçanız için uygun giriş çıkış ayarlarını tanımladıktan sonra uygulayı seçiyorum. Ve otomatik takım yolu ile parçalarıma takım yolunu veriyorum. Simülasyon olarak izleyebilirsiniz. Yerleşiminizde bir hata var mı yok mu? Bunun tespitini sağlayabilirsiniz. Eğer bir sorun varsa tekrar C A M bölümüne dönerek müdahalede bulunabilirsiniz. Düzenlemeleri yapabilirsiniz ve tekrar kaydedersiniz. Evet, bu şekilde bir kesim işlemi uygulanacaktır makinenizde. Kapatıyorum. Bu yerleşimi kaydetmek içinse kaydet komutuna tıklıyorum bakın. Burada bir adres belirtiyorum bilgisayarımda. Program otomatik olarak bir numara vermektedir. İsterseniz bu numarayı silerek kendiniz bir isim verebilirsiniz. Ben kesim olarak bir isim verdim. Kayıt türündeki oka tıkladığınız zaman M P E G sadece M P E G programı olarak kaydetmenize olanak tanır. E S I ve P D F'te ise hem M P E G makinede keseceğiniz program ve P D F rapor alabilirsiniz aynı anda. D X F uzantı ile kaydetmenizi sağlar yerleşiminizi. Sadece P D F rapor almak için P D F seçebilirsiniz ya da C A M uzantılı olarak yerleşiminizi kaydedebilirsiniz. Ben E S I ve P D F seçiyorum. Kaydet komutuna tıklıyorum. Bakın kayıt işlemi gerçekleştirilmiştir diyor. OK'yi seçiyorum. Ve bakın geldiğim zaman masa üstüne kesim M P E G makinede keseceğiniz programınız, kesim P D F ise size yerleşiminizle ilgili kesim süresi, kullanılan levha ölçüleri gibi bilgilerin bulunduğu bir çıktı vermektedir.